Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. Hadi geçelim. Gördüğünüz gibi böyle. Oyuna bir girdim. Kendimi örümcek adam olarak buldum. Baksanıza. Resmen kendimi örümcek adam olarak buldum. Ve bugün elmastan bir ev yapacağız. Elmasımızı alalım ve bir yer bulalım. Yani şu düzlük alan dümdüz gittikten sonra şurası iyi bak. Burada bin tane, on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin tane ev sığar. Ben abarttım, o kadar da ev sığmaz. Şimdi evimizi şöyle yapalım. Şöyle birazcık da uzun olsun arkadaşlar. Abi kıramadım ha. Şunu kır, şunu. Böyle yeterli mi? Arkadaşlar yeterli, dur şunu kıralım ben. Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim. Bunu da şöyle yapalım. Oy. Arkadaşlar bir saattir yanlış koyup duruyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar evet ben düşündüm de minik yapmayı düşünüyorum. Yani çok da minik değil de bak. Şöyle gel. Şöyle gelsin. Şöyle. Evet. Şöyle. Geliyor mu tam tam. Arkadaşlar tam herhalde. Arkadaşlar bir sonraki videoda daha büyük daha büyük şey çekeceğim ya. Arkadaşlar kameraman yine yanlış anladı. Ya kamera, kameraman her şeyi yanlış anlıyor. Bir sonraki videoda daha büyük ev yapacağım. Bu sefer yorumlara yazın. Bakalım arkadaşlar hangi hangi bloktan yapalım. Kameraman her zaman yanlış anlıyor. Hatırlarsın iki gün mü bir gün mü önce kameraman P K X videomda yine yanlış anlamıştı. Yani ben arkadaşlar bir saattir reklam çıkıyor ya. Bu oyun bu arada internetli herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum ben de. Zaten yeri bir şey yapacağız zaten. Bir yeri tamir etmemize gerek yok. Arkadaşlar. Şöyle koyalım.
Şimdi böyle olsun. Diğer videoda daha büyük bir ev yapacağım. Diğer video arkadaşlar kamera her zaman yanlış anlıyor. Ne kameram bu? Kamerammış bu ama. Neredeyse kameram bu üçüncü ya da dördüncü yanlış anlama. Arkadaşlar bazı e, elmas blokları sevmeyen arkadaşlarımız var. Ama acaba bir sonraki videoda hangi blokla yapacağız? Yorumlara yazın. Ben de oradan görürüm. Şöyle arkadaşlar. Ay. Ev içini de düzenleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle ay. Şöyle yapalım. Bir saattir yanlış yapıyorum. Arkadaşlar diğerki videoda acaba ev, ev, evi nasıl yapsam onu düşünüyorum. Yani evi bloğunu siz seçeceksiniz zaten. Evi nasıl yapayım? Arkadaşlar şurayı kırayım mı? Yani kırıp yapayım. Bence acaba çok merak ediyorum. Acaba arkadaşlar yorumlarda ne açacak onu çok merak ediyorum. Hangi bloklar? Böyle çok güzel. Ya ben, arkadaşlar ben telefonlarda tam ters tutuyorum ya. Arkadaşlar videonun sonunda e, altta, alta video şeyin adını yazacağım. Oyunun adını. Merak etmeyin. Tabii böyle şey e, bilgisayarları olanlarda sorun yok. Ama bu oyun böyle bulamayanlar çok isterler. Bu elmas blok falan filan mızrak da var bu oyunda arkadaşlar. Aslında bu ben reklamları görmüştüm telefonda. Araba da oluyormuş bu oyun ama ben ay bakıyorum bakıyorum bir saattir oyun bulamıyorum. Arkadaşlar bir saattir reklam giriyor ya. Bak bu reklamlar beni çok sinirimi bozuyor. Benim bazı oyunlarım da var. Onlarda da şey yapıyor. Arkadaşlar çok rüzgar olduğu için belki biraz sonra kapını çant diye sesini duyabilirsiniz. Çok rüzgar var. Burayı kıralım.
Arkadaşlar bir sonraki videoda şey yapacağım. Ya kameramı yanlış anlamadım bu sefer. Sadece beni gösterdi. Ben bir sonraki videoda şey yapacağım. Size bu oyunun hem hem adını göstereceğim, hem adını göstereceğim, hem de nasıl girildiğini göstereceğim. Ama o ve bir hafta sonra yaparız herhalde. Herhalde bilmiyorum, acaba ne zaman video çekersem o zaman. Arkadaşlar bu oyunun hem resmini göstereceğim. Arkadaşlar bir bitmedi ya. Minicik bir şey kaldı. Bu arada arkadaşlar ben bunu yaparken sıkıldınız mı? Çünkü ben sıkılmadım da. Evin kapısını demir bloktan yapacağım. Ay demir blok diyorum ya. Demirden yapacağım. Şöyle yapalım. Şöyle. Bunu böyle, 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 bunu böyle. Şimdi arkadaşlar bloklarımızı hazırlayalım. Çok uzun konuştum. Dur lambayı dur. Lev yazmışım. La le. Ben çok hızlı yazacağım ama arkadaşlar. La V La V'yi bulamıyorum. Lan lam. Arkadaşlar lambayı bulamadım. Heh, lambayı bulduk. Şimdi aslında benim bir arkadaşım var arkadaşlar. Bu böyle elmas bloklu şey sevmiyor. Bloku sevmiyor. Arkadaşlar telefon çaldı. Kapatıyorum. Telefon çaldı. <laughs> Sonra, sonra videoyu bitirdiğimde bakacağım. Bakacak babam yani. Bu arada arkadaşlar kameramanı tutan babam. Arkadaşlar özür dilerim. Az önce telefon çaldı. Bak. Arkadaşlar hatta bu evi bir sonraki videoda düzenleyelim. Dur şu çatıyı halledelim. Kapıyı yapalım. Bir sonraki videoda şey yapacağım. Evin içini düzenleyeceğiz. Arkadaşlar. Dur şöyle yapalım. Kapısını da yapacağız. Dur. Arkadaşlar.
Şey düşündüm hatta. Bir sonraki videoda şey yapalım. Evin içini düzenleyelim ya. Aynen, hem hem de ım, ayrı ayrı yapmış oluruz. Ha, karanlık oldu. Şuraya bir lamba daha koyalım. Şöyle. Demir lambayı, demir bloku alalım. Ay, demir blok diyorum. Dur, demir yazsak çıkar. D. Abi ben hızlı yazamıyorum. D, E nerede? D. Heh, bulduk. Biri bu. Bir tane daha düğme. Dü. Nerede o? Ay. Arkadaşlar akşam oldu. Arkadaşlar evi bitirdik. Hmm, tam tamına bin, bin yetmiş bin like gelirse kanalıma abone olursanız abone olursanız videoya like atarsanız sevinirim. Hadi bay bay.